O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim. Milletimindir ancak. Çatma! Kurban olayım çehreni. Ey Nazlı Hilal! Kahraman ıçkıma bir gün. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız. Ben ezardan beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Kükremiş sel gibiyim ben de mi çiğner aşarım? Yırtarım dağları. Enginlere sığmam taşarım. Garbına afakını sarmış çelik zırhlı duvar. Beni paga